Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Elegance markanın bana göndermiş olduğu astigmatlı lensi tekrardan videosunu çekmek istedim. Hani kullanma deneyimlerimi de anlatmak istedim. Bir de birkaç açıdan daha lensi görüntüsünü çekmek istiyorum. Videoya baktım, başka açılarda çekim yapmamışım çünkü. Şimdi arkadaşlar hemen lensin konforu hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü hani elegans diyorum, pardon. Astigmatlı gözlerde hepimiz biliyoruz ki astigmat olan gözler renkli lens bulmakta zorlanıyoruz. Lensin konforunu bulmakta zorlanıyoruz. Ama şöyle söyleyeyim size, gerçekten bu Elegance markanın lensi çok ama çok konforlu arkadaşlar. Ben kesinlikle batacak diye düşünmüştüm gözlerime. Çünkü genellikle çok kalın oluyor lensler. Ama bu öyle değil. Bakın şimdi sağa sola yukarı aşağı her yere gözlerimi oynatıyorum, kırpıyorum. Lens hiç kaymıyor gözümden. En önemlisi gözüme vurmuyor arkadaşlar. Yani oynattığım zaman göz kapaklarım lense çarpmıyor. Bu çok önemli. Çünkü bazen çok kalın oluyor. Göz açıp kapatırken o da oynuyor gözünüzde. Ama bu öyle olmuyor. Şimdi görüş açısı olarak da size şöyle söyleyeyim. Uzağa baktığım zaman o kadar net görüyorum ki arkadaşlar. Hatta şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu gözüm benim miyop. Bu gözüm bu gözüm astigmat. Bu gözüm miyop arkadaşlar. Miyop olan lens zaten her zaman bulabileceğiniz bir lens. Ama astigmat öyle değil. Fakat astigmatlı lensim inanın miyoba göre biraz daha böyle rahat, hiç batma yok gözümde. Netlik açısından çok iyi. Yani cuk oturdu diyebilirim. Doktor da numarasını zannediyorum çok iyi ayarlamış. O yüzden herhangi bir sorun yaşamıyorum. Özellikle akşamları mesela sokağa çıktınız. İşte bir otobüs geliyor, bir şey geliyor ya da bir yere bakıyorsunuz, hani ismini okumak istiyorsunuz. Çok zorlanıyordum. O kadar net görüyorum ki size anlatamam. İlk taktığınızda biraz baş dönme hissiyatı oluyor arkadaşlar. Ama bu çok uzun sürmüyor. Sonrasında alışıyorsunuz, öyle diyebilirim. Konforu çok iyi, görüş açısı çok iyi. Lensin rengi grey olarak geçiyor. Ben doğal olduğu için renk bunu aldım. Fresh Color serisinde Elegance'da Cielo hariç hepsi var arkadaşlar. Hangisini isterseniz yaptırıyorlar. Biraz geç geliyor lens ama beklediğinize değiyor, onu söyleyebilirim. Şimdi lensin başka açılarda da çekimlerini yapmak istiyorum sizlere. Şimdi lensin rengine baktığınız zaman arkadaşlar çok radikal bir şekilde göz renginizi değiştirmiyor. Burada yandan gelen ışıktan dolayı lensin kenarındaki o çizgiyi görüyorsunuz. Hangi markaya takarsam takayım o bu ışıkta gözüküyor. Bakın böyle yaptığım zaman o gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi o bütün lenslerde olacak bir şey. Bu astigmat bu arada, bu miyop. İkisinin çapını aynı yapmışlar. Herhangi bir büyüklük farkı, renk tonu farkı asla yok. Bu çok önemli. Renk tonu farkı olabiliyor çünkü arkadaşlar. Elimi böyle tutayım daha güzel oluyor.
Şimdi lensin rengini görüyorsunuz, koyu bir gri, hatta zeytin yeşiline dönebiliyor. Işıktan ışığa değişebiliyor. Tabii taban göz renginiz çok etkiliyor. Şu anda bu ışıkta şuradaki tablodaki tonlara benziyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok doğal bir lens. Asla böyle pörtlek gözünüzde lens varmış gibi durmuyor. Bir de mat değil arkadaşlar. Canlı bir lens, camsı bir yapısı var. O yüzden günlük hayatta kesinlikle kullanabilirsiniz. Işığın en yoğun olduğu yerde mutfaktayım. Şu anda lensin rengini daha iyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın alttan kahverengi gözüm hiç böyle sırıtmıyor. Zaten gözükmüyor gibi bir şey. Öyle de bir güzelliği var. Orta boşluğunu çok geniş yapmamışlar. Çok dar da değil arkadaşlar. Tadında yapılmış. Görüşünüzü bozmuyor. Yani şöyle söyleyeyim, numaralı bir lens kullanacaksanız orta boşluğu çok ideal diyebilirim. Renk tonunu özellikle bunu seçmemin sebebi kahverengi gözümle bakın çok güzel bir uyum sağlıyor. Çünkü lensin ortasında ağırlıklı olarak yeşille kahve ela arası bir geçiş var. Gerçek gözünüzle güzel bir uyum sağlıyor. Hareli bir lens gözlerinizi büyütüyor arkadaşlar. Ama böyle saçma sapan devasa bir hal almıyor. Gördüğünüz gibi doğal bir renk elde ediyorsunuz. Kesinlikle astigmat lens almak istiyorsanız Elegance'ı tavsiye ediyorum arkadaşlar renkli lens olarak. Gerçekten çok konforlu ve çok iyi. Şimdi yine ışığın iki taraftan geldiği yerdeyim. Bu güneş ışığı da yani demin ne kadar güzeldi. Şimdi bir daha böyle bir azalmaya başladı galiba, bulutlar geldi. Neyse, lensin rengini şu anda net görüyorsunuz. Canlı tatlı bir gri rengi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Özellikle bu tarz daha loş ışıklarda lensin rengini daha iyi seçebiliyorsunuz. Nedense güneş ışığında değil de bu lens böyle daha ışığın oda ışığı gibi daha loş. Böyle ne bileyim hani sohbet ettiğiniz bir işte kafedesiniz, spot ışığı var vesaire. Orada rengini daha güzel belli ediyor, onu söyleyebilirim.
Dağları tepeleri deldim, denizler aştım da geldim. Bittiğim yerden başladım, göğsümde şeytan taşladım. Dağları tepeleri deldim, denizler aştım da geldim. Bittiğim yerden başladım, göğsümde şeytan taşladım. Of, hiç şikayet etmedim. Of, ben senden hiç gitmedim. Bıraktığım yerde, bulamadım nerede. Hep beni bıraktın sen, iki arada bir derede. Köle değilim kapında, eğlen sen kendi çapında. Kin tutamam ben ama intikam benim yapımda. Bıraktığım yerde, bulamadım nerede. Hep beni bıraktın sen, iki arada bir derede. Köle değilim kapında, eğlen sen kendi çapında. Kin tutamam ben ama intikam benim yapımda.
Dağları tepeleri deldim, denizler aştım da geldim. Bittiğim yerden başladım, göğsümde şeytan taşladım. Oh.